Bir, bir tane sırada. Bir sırada. Devam et. Evet. Harikasın. Devam et. Aferin.
Aferin. Vay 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 vay.
Evet, devam. Devam, devam.
Benim kız şu iki erkek arasında ne var ya? Sakız çiğniyor.
Evet. Ne yapıyorum? Evet.
Alkış.
Evet. Devam edin. Evet, evet, evet. Evet, aferin. Evet, aferin. Hadi.
Mantarlara bak.
Alkışlayarak. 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 Evet. Alkışlayarak dön. Evet, başlıyor. Aferin.
Baksana. Sen çeksene. Sen çek bakalım.
Aferin. Evet. Tatlı tatlı.
Bak.
Evet. Diğer tarafa. Bir dakika. Evet, şimdi. Evet, salla elleri. Evet. Aferin. Tut elini. Tut elini. Aferin, geri. Tekrar ileri. Evet. Geri. Harikasınız. Dönmeye devam. Evet, dön. Evet, aferin size. Dönmeye devam. Bakıyoruz, çok güzel oynuyorsunuz. Çok güzel. Devam. Oyunu güzel oynamak. Beyza, konuşana bakılmıyor. Konuşmak yok. Evet. Evet.
Büyüyorlar, tatlı tatlı uyuyorlar yeşiller içinde. Uyuyorlar yeşiller içinde.
Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş. Bir şey yok. Yavaş. Evet. Dön. Dön, müzik bitince silahını unutma. Evet. Şimdi müzikle çıkabilir çocuklar.
Mıknatıs deneyi.
Evet, devam et. Malzemelerimiz.
Malzemelerimiz.
Evet Nartancığım, say bir tane.
Sen söyle peki.
Nartancığım sayabilirsin, evet.
Karışımın bulunduğu bir poşet, bir de üç tane yağ,
Aferin. Harikasın. Başka?
bir de süzgeç, bir de mıknatıs, bir de boş kağıt.
Aferin sana.
Bravo.
Evet. Tekrar söyle bir tane, duyamadılar.
Karşımıza alıyoruz süzgecin içine doğru.
Bir dakika, süzgeç koyalım. Evet.
Yavaş yavaş.
Anne bana sarı, sonra süzüyoruz. Anne, anne.
Şimdi odun talaşını ayırdık.
Odun talaşını ayırdık. Şimdi kağıdımızı elimize alıyoruz. Mıknatısı alıyoruz, sarıyoruz.
Karışımımıza yaklaştırıyoruz.
Karışımımıza yaklaştırıyoruz.
Aferin sana. Demir tozlarını çekti.
Demir tozlarını çekti.
Şimdi diğer boş kaba, boş kaba. Boş olan kaba, boş olan kaba, boş olan kaba. Evet.
Ay. Ben de
Şey yap, kağıttan al. Aferin.
Kalmamıştır içinde. Artık devamını söyleyebilirsin Defne.
Biz bu deneyde büyük cisimlerin süzgeçten geçmemesi sayesinde odun talaşlarını ayırdık. Mıknatıs, mıknatıs, demir, nikel gibi maddeleri çekmesi sayesinde
Demir. Kumla demir tozunu ayırdık.
demir tozlarını ayırdık.
Devamında ne diyorduk?
Bazı zor işleri aklımızda kullanarak kolaylaştırabiliriz.
Evet. Söyle bakalım. Elmayı anlat bize. Anlat elmasını.
Amasya elması meyvelerin başı. Yersen kan yapar.
Şimdi de armut geliyor.
Ankara memleket.
Bir dakika, bağırarak söyle.
Ankara memleketim koyu sarıdır rengim. Isırınca pek yarar, yerlere can katar.
Şimdi de üzümümüz gelsin. İncirimiz çok aceleci. Gel İncir, gel. İncirin enerjisi içine sığmıyor. İlk o gelsin. Hadi bakalım sen söyle şimdi. Estağfurullah.
Hayır.
Bağır, bağır biraz.
Nazlı inciri.
Evet.
Pek güzel iyi. Vurma inciri. Ağzına aklında.
Şimdi de üzümümüz gelsin. Üzüm incire kızda. Hadi başla bakalım. Bağır. Bağır ama biraz bağır. Şimdi Trabzon'dan size fındık getirttik.
Trabzon zengin olsun, cebiniz fındık dolsun, her yerin fındıklar yüzünüz güneş olsun.
Şimdi de mandalinam gelsin. Öyle değil. Nereye?
Acımdır mandalina, sağlık veririm sana. Mevsimli meyve bol bol yiyin bakalım.
Şimdi de kestanem gelsin. Kestane gelsin, kestane. Şimdi sen söyle. Kestane istersen.
Kestane istersen
Görürsün. Evet.
Sesler istersen balık da yazırsan.
Bağır biraz.
İstersen taşla onun da.
Şimdi de kayısım gelsin, kayısım. Malatya'dan kayısım gelsin. Hadi sen söyle şimdi.
Malatya karşısı. Yemişlerin nazlısı.
Evet,
Kestane yapılır yandan pekmezli.
Şimdi de şeftalim gelsin Bursa'dan. Şeftali. Şeftali.
Bursa'nın şeftalisi.
Sevilmez mi arkadaş?
Sevilmez mi arkadaş?
Nasıldı? Kilodur bir tanesi. Kilodur bir tanesi.
Kilodur bir tanesi.
Şeftaliyi kim sevmez?
Şeftaliyi kim sevmez?
Tadına doyum olmaz.
Tadına doyum olmaz.
Şimdi de portakalım gelsin. Aferin. Bağır.
Portakal sulu, içi vitamin dolu.
Adana kazandı.
Adana kazan dört dört, birkaç tane bol bol.
Şimdi de narım gelsin, narım. Mevsimi tükenmeden gelsin. Ver bakalım narım. Evet, şimdi sen söyle arkadaşlarına. Nasıldı? Bağ, bağ, bağır biraz. Çiçek olur.
Çiçek olur,
Açılır. Bağırarak söyle ama duyamaz annem. Ercan yine.
çiçek olur, açılırım, mercanemi taşırırım.
Açar. Hastalıya.
Tatlıya yağ solunda, şarabına doymaz.
Tamam. Şurada. Alkış.
Değerli misafirlerimiz, şimdi sizlere güzel deneyini yapacağız. Malzemelerimiz bir mum.
Göster bir şöyle.
Malzemelerimiz bir mum, bir kavanoz, bir çakmak.
Evet. Aferin sana. Önce anlatıyoruz şimdi Berkay. Önce Berkay ne yapacağını söyler misin?
Önce mumun üstünü yıkıyoruz.
Bir dakika. Ben yanında yardım ediyorum. Çok zor kasıyor çünkü. Bekle. Bir dakika çünkü Öğrencimin suçu değil, elini yakmayacak bir çakmak bulamadık düzgün. Tamam. Şimdi anlat.
Sonra kırmızı ışığı kapatıyoruz. Bakalım ne olacak.
Ama şey bir şeyin üstünde kaldı herhalde. Mum mu düştü ne oldu?
Biz bekliyormuş gibi
Aha, bir şey var altında.
Tamam, kenara gelmiş.
Tüm İstanbul'u yazın.
Evet, çok oksijen varmış içinde demek ki. Tamam, şimdi ne oldu? Aa!
Aa, söndü. Niçin söndü? Mumun yanması için oksijen gerekiyordu. Mumun üstünü kapatınca oksijen bitti ve mum söndü. Bizler de babam gibi sönmek istemiyorsak bol bol ağaç dikelim. Etrafımız temiz havayla dolsun.
Evet, başlayın bakalım. Önce misafirlere ne diyoruz? Hoş geldin demeyecek miyim? Heyecanlandım. Tamam, başlayın siz. Biz şimdi sizlere söyleyin, evet anlatın.
Şimdi sizlere temizleme deneyi yapacağız.
Evet, malzemeleri şimdi
Malzemelerimiz bir krem, biraz su, bir, biraz sim ve e, peçete, bir de leğen, bir de sabun.
peçetede. L. Tamam. Önce anlatalım şimdi Elif. Önce kremi.
Kremi elimize sürüyoruz. Sonra şimdi
Hepsini dökebilirsin. L'nin üstüne dök istersen, L'nin üstünde yere dökül gelmesin. Şşş, onun sesinden duymuyor.
ellerim kirli mi temiz mi? Kirli.
Tamam, sınıfa geç, ben yapacağım gene. Sınıfa geç.
Kirli mi?
Sınıfa geç.
Evet.
O diğer sınıfa geç.
O zaman kuru peçete.
Evet. Biraz bağırarak söyleyelim ama.
O zaman kuru peçete kullanalım.
Aferin böyle. Tamam.
Şimdi temiz mi kirli mi? Hayır.
O zaman.
O zaman suyla yıkayalım.
Ve sabun.
Şimdi temiz mi kirli mi? Kirli. O zaman sabunla da diyelim.
Tamam. Suyu dök.
Şimdi kirli mi temiz mi?
Aa, sular.
Aa, sular akıyor. O zaman kuru peçete kullanalım. Şimdi akıyor mu? Hayır.
Demek ki
Demek ki ellerimizin temiz olmasını istiyorsak sadece suyla değil, sabun, su, kuru peçete kullanmalıyız.
ellerimizi
Damla nereye gidiyor?
Damla'nın burnu çıktı.
He?
Damla'nın burnu düştü.
Burun sızdı.
Çok özür diliyorum. Hemen.
Işığın hepsini yapsana oradan.
Orada ördeklerin montlar ördekler. Montlar baştaki, evet. Ördeğe tıklıyoruz. Ördek aynı anda, evet. Evet. Evet kızlar. Kızlar. Evet.
Arkaya bak.
Evet. Dinliyoruz kızlar. Evet, iyi kızlar. Erkekler olduğu yerde. Bayrak bayrak. Evet.
Kocaman bir alkış bul minnacık.
Hemen başlıyorlar.
Tamam, bir kez daha oynasınlar mı?
Evet.
Bir kez daha oynayalım. Evet.
Zaten hemen kıvırıyorlar ya.
İlk çift kızlar. İlk çift kızlar.
Tatlı davranıyor.
Nereye baksan
Uzak yanım,
gözüm seni
görür anne.
Has
Bahçenin bal arısı, sevgilerin en durusu.
Bir
kez iste sev yavrusu.
Yüreğini
verir anne.
Bir kez
iste sev yavrusu. Yüreğini verir anne. Doğru yapma.
Yanağına
Meltem neyse.
Goncası boynunu eğse. Erim erim
erir anne.
Has
bahçeli bar arısı. En nuru iste sev yavrusu.
Yüreğini
verir anne.
Bir
kez iste sev yavrusu.
Yüreğini
verir anne.
Kocaman alkış istiyorum.